MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, mecliste sık sık Düzce'nin sorunlarını dile getirmesinin çok olumlu tepkilere zemin hazırladığını söylerken, sanki Düzce'de hiç sorun yokmuş gibi oluşturulmaya çalışan ortamdan rahatsız olan vatandaşların kendisini meclise gönderdiğini, kendisinin de üzerine düşen görevi yaptığını dile getirdi.
Gündeme gelen konularla alakalı Düzce'de sorunlar maalesef, maalesef söylüyorum bunu üstüne basarak ve altını çizerek söylüyorum. Çok fazla olduğu için Allah'a şükür dile getirmekte çok sıkıntı çekmiyoruz. İşte çevre kanunu geçirdik en sonunda. Bu konuyla alakalı da söyleyeceklerimiz vardı ama soru cevap kısmını hızlı geçtikleri için bunu dillendiremedik ama gerek Plan Bütçe Komisyonu'nda gerekse gündeme gelen kanunlarla alakalı olarak Düzce'nin sorunlarını taşıyoruz. Çözüm önerilerini götürüyoruz. Çözüm önerileri, getirdiğimiz çözüm önerileri doğrultusunda da işlem yapılması için hükümetten beklentilerimiz var. Bu beklentilerimizin ne zaman yapılacağını ve acil çözüme gereken sorunlar olduğunu dillendiriyoruz. Bu doğrultuda hükümetin adım atacağı kanaatinde taşıyoruz.
MHP'nin önümüzdeki günlerde belediye başkan adayını açıklayacağını söyleyen Yılmaz, aday adayı sayısının artacağını belirtti. Düzceliler acele ediyor biliyoruz ama biz de inceleyip sık dokuyoruz dedi. Diğer partilerin aday tercihleri konusunda fikir beyan etmenin yanlış olacağının altını çizen Yılmaz, Düzcelilerin eski bakan değil halkın sorunlarını bilen insanları tercih edeceğini savundu.
Faruk Özlü bakanlık yapmış, Düzce'nin yetiştirdiği değerli insanlardan biridir. Ama Düzceli'nin beklentisi eski dönemde bakanlık yapmış olan değil, sürekli içinde olan insanların ve sorunlarını bilen, yaşayan insanların yönetimde olması tercihini kullanacağı kanaatindeyim. O yüzden kendisine hayırlı olsun diyorum buradan adaylığı. Ama ipi göğüsleyecek kişinin bizim adayımız, Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı olacağı kanaatindeyim.
Yılmaz, AK Parti ile ittifak söylentileri için ise ittifak yok, hizmet yarışı var dedi.